İlk olarak katılımcılar bot içinde nasıl hareket etmeleri gerektiği konusunda bilgilendiriliyorlar. Önce rafting yaptınız mı?
Hayır, yapmadım.
İlk defa mı yapıyorsunuz?
Evet evet ilk kez.
Heyecan var mı?
Tabii ki.
Korkuyor musun?
Ee, korkmuyorum.
Korkmuyorsun. Peki.
Heyecanlıyım.
Heyecan.
Çok güzel bir deneyim olacak. İlk defa rafting yapacağım. Ee, şu an ortam muhteşem. Ee, çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Sudan korkan birisi olarak <laughs> rafting yapacağım ama size güveniyorum. Eminim çok güzel olacak.
Orhaneli Çayı rafting yapmak için kolay bir parkur olarak kabul edilmektedir.
Yönlendirirken de İsmet abi.
Yine de bir rafting etkinliğinin heyecanını doyasıya yaşayabileceğiniz bir bölge.
Evet.
Az mı hazırsınız, çok mu?
Çok!
Hadi bakalım.
Benim ekip yukarıya doğru gidiyoruz. Hadi herkes Hey!
Hayır. Ho!
Hey!
Ho!
Arkadaşlar benim ekip ateş! Ateş! Şunları bir ıslatalım.
Bunun başlıca sebebi etkileyici bir doğa, etkileyici bir akarsu ve ekip olarak eğlenmekten geçiyor.
Yapma. Yap yap. Buraya geldiyse.
Ben yaşındayım ama ıslatıyorsun.
Kocasu rafting parkuru içinde suni olarak oluşturulmuş on iki rapit bulunmaktadır.
Bak kürek var elimde, unutmayın.
Bunun da amacı botun hareketlenerek suyun düşme noktasını geçerken heyecan yaratmaktır.
Çekmiyorum ya. Savurmuyorum.
Keles ve Orhaneli ilçelerinin sınırlarını belirleyen Kocasu'da Orhaneli Belediyesi tarafından Haziran iki bin yirmi bir tarihinden beri rafting yapılmaktadır. Her geçen gün ziyaretçi sayısında artış yaşanırken bilinirliği de artmaktadır.
Botu çeviriyorum.
Ha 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 ha. Takılabilir. Haydi.
Geriye gel. Evet. Oba. Oba. Oba.
Güzel.
Oo, bakıyorum. Bakıyorum artık alışıyorsunuz yani.
Isınmaya başladınız.
Evet.
Bak önümüze bak, bak, bak.
Evet.
Bu da kaptan da bende, bende, kontrol bende.
Tamam. Alayım mı?
Kürekler havaya.
Alayım mı?
Harikasınız.
Aa, havaya mı?
Çek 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 İsmet abi. Çek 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 çek. Çek.
Her geçen gün amacına doğru ilerleme sağlarken yöre insanının yanında yurt içi ve yurt dışından gelen misafirlerine eğlenceli vakit geçirmeleri için bütün olanakları, imkanları sunmaktadır.
En güzeli bence buydu.
Aşağıda şimdi en son bir tane kaldı. O da en son kaldı. Eskiden görevli vardı. Her gün gelip günde iki kez.
Bünyesinde konuklara hizmet veren bungalovlar da var. Ahşaptan yapılmış bungalovlarda konaklayabilir, çevrede geziler yapabilirsiniz. Heyecan dolu bir aktiviteyi daha geride bıraktık. Kocasu Vadisi içinde zengin bir kuş çeşitliliği yaşamaktadır. Çok farklı kuş türleri yaşamak için bölgeyi tercih etmektedirler.